Esra Erol, aylardır kayıp olan Fatih'in ölüm nedenini gözyaşları içinde açıklarken izleyenleri derinden etkileyen detaylar gün yüzüne çıktı. Tıpkı Narin gibi Fatih'in de o evde ne gördüğü büyük bir soru işareti yaratırken canlı yayındaki şok edici itiraflar izleyenleri hayrete düşürdü. Oğlunu kaybeden babanın altınların peşine düşmesi ve Rabia Aydın'ın çarpıcı açıklamaları olayın boyutunu daha da karmaşık hale getirdi. Her gün canlı yayına bağlanan Aydın ailesinden gelen detaylar kan dondurucuydu. Önce baba, ardından anne dayanamayarak isyan etti. Rabia, Aydın'ın oğlunun cesedini gördüğünü düşündüğü anlarda yaptığı açıklamalar ise büyük şaşkınlık yarattı. "Artık dayanacak gücüm kalmadı. Umudumu yitirdim, yeter artık Esra Hanım," diyerek feryat eden Rabia'nın sözleri izleyenlerin yüreğini dağladı. Hafta sonu olayların ardı arkası kesilmezken Rabia'nın sakladığı sırlar bir bir açığa çıkmaya başladı. Yaklaşık 4 aydır kayıp olan Fatih hala bulunamazken Rabia'nın "Eğer programa katılmaya devam edersem Mahmut benden boşanacak" sözleri dikkat çekti. Gözyaşları içinde yaptığı açıklamalarda "Kocam Fatih bana huzur vermiyordu" diyen Rabia'nın çaresizliği yüzünden okunuyordu. Bugünkü canlı yayında Rabia'nın görümcesi programa katılarak söyledikleriyle gündem oldu. Görümcenin iddialarına göre oğlunun kaybının ardından Rabia'nın altınlarla ilgili endişeleri vardı ve hatta dedikodular Rabia'nın hırsızlık yaptığı yönündeydi. Bunun yanı sıra oğlunun kaybından sonra Rabia'nın 100.000 TL borca girdiği de öne sürüldü. Rabia, herkesten sakladığı telefonla yaptığı konuşmalara ilişkin suçlamaları geçiştirmeye çalışsa da bunları yalanlayamadı. Görümcesine "Kaybım sizi ilgilendirmez. Şimdiye kadar sormadınız, bundan sonra da sormayın" diyerek tepki gösterdi. Rabia'nın tepkileri kimsenin olaylara müdahale etmesini istemediğini gösterse de sakladığı sırların çoğu ortaya çıkmaya başladı. Ancak hala gizemini koruyan noktalar vardı. Sessiz ve korkmuş haliyle dikkat çeken Rabia, bugünkü yayında "Elçim konuşacak" diyerek izleyicilerin merakını daha da artırdı. Tedirginliği gözlerden kaçmayan Rabia, olayların merkezindeki kişi olmaya devam etti. Fatih'ten sonra eve kimseyi almayan Rabia'nın Fatih'in o bahçeye gömüldüğü iddialarıyla tekrar gündeme gelmesi olayın seyrini iyice karanlık bir noktaya sürükledi. Bu olay hakkında düşündüklerinizi bizimle paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.